Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kese Kafa. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar e, siz yokken e, bana Colt'un e, yıldız yıldız gücü yeri aç geldi.
Nice headshot.
Aldım hatta. Açıldı. Şöyle başka yıldız gücü alınacak yer falan yok. Şuna iki kişiyi de şey birkaçıncı rütbe, on beşinci rütbe yaparsam iyi olacak. Şimdi şu derli on dokuzuncu e, şey yirminci rütbe yapmayacağım. Şuradan
This one's on the house.
Barley ile tek hesaplaşma mı oynasam? Aynen tek hesaplaşma. Ki on beşinci rütbe yapacağım. Bir rütbe sonra teke geçeceğim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu umarım beğenirsiniz. Tamam ya. Allah'ım ya. Git. Gitsene. Bulaşma. Bulaşma bana. Bulaşıyorlar. Hiç almadan e, çalıların arasına girip pusacağım arkadaşlar.
New customers.
Hiç. Şuradan şuraya zehir geldiğinde öyle öyle taktik uygulayacağım. Allah'ın rahmet eline olsun. Yap, yap, yap. Gitsene Primo abi. Primo dedeciğim. Al bunu. Dur şurada. Seviyorum. Şuralarda bir yerlerde bir kişi var. Primo burada. Nerede ya bu? Allah'ım. Allah'ım. Görmedi. Hey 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 hey. Ultimi elimde hazır tutacağım. Ultimi. Gelen olursa kafasına yapıştıracağım. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Nasıl? Nasıl? Ya.
Ee, artı beş aldım. Yuhu. Çık diyor. Alacağım. Az kaldı. sekiz biti alacağım arkadaşlar. Kupa lazım o yüzden. sekiz biti videoda açacağım arkadaşlar. Şansınıza hiç zaten gelmiyor. Karakter, videoda karakter. En başta şurada pusalım. Zehir geldikçe geldikçe ortalara doğru kaçacağım. Ee, şöyle duralım. Attık bana. Dynamike. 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 Yapma like. Dynamike. Yapmasana. Yoksa Dynamike öldü mü? Şöyle. Hı. Hı. Gelme bak. Lütfen. Dört kişi kaldı. Birinci olayım ne olur. Seninle hesaplaşmaya kalmak istemiyorum. Hesaplaşmaya kalacağım mı onu bilmiyorum. Ya nereden biliyor benim burada olduğumu ama? Ama bari artı beş aldım. Tekrar. Yine pusacağım. Yoksa hemen dik dik oluyorum. Patlıyorum, ölüyorum, gidiyorum. Şurada bekleyeyim. Ah. Arkadaşlar bu arada burada beklerken siz de e, beklemek yerine kanalıma abone olabilirsiniz. Değil mi? Ay bana niye atıyorsunuz? Ben arada niye kaynıyorum ya? Allah'ım yarabbim ya. Gelme! Daha gelme! Tamam, artı bir aldım. Artı bir aldım. Aranızda artı bir, artı bin anlayabilir. Ben çünkü art, artı bin gibi dedim. Şurada saklanacağım. Hı.
Pococan burada. Pococan. Pococan. Pococan durma orada. Pococan, can can can. Poco, poco, Pococan. Pococan, Pococan. Poco, poco, Pococan. Pococan, Pococan. Poco, poco, Pococan. Pococan, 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 Pococan. Aa, Leon'u öldürmüşler. Pococan, Pococan. Poco, Pococan, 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 Pococan. Sıkıldım burada. Ya gitsem mi? Pusu yerimi değiştirsem mi? Aha orada bir şey düştü. Alsam mı? Alsam mı? Almasam mı? Karar vermedim. Yerimi terk ediyorum, görev yerimi. Hadi hayırlısı inşallah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bibi gel gel. Gel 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 gel. Hey hey hey. Tamam, orada hiç kimse yok. Abi Rosa. Aa, yapma. Yapma Rosa. Yapma. Yapma. Artı altı aldık. Tekrar diyelim.
I'm ready to serve.
Pus. Alma pus. Bir dakika, bu bo değil mi? Nasıl bir bo bu? Hayır ben yokum. Hayır. Al sana verdim bedava. Bedava. Hayır. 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 Nasıl yırttım? Maşallahım var. Tamam, altı. Beni orada arıyor şimdi. Oraya gitseydim şimdiye kadar nalları dikmiştim. Ama buradayım ve nalları dikmedim. Şimdi artı garanti. Pococan, Pococan, Poco, Poco, Pococan, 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 Poco, Poco, Pococan. Pococan, Pococan, Poco, Poco, Pococan, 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 Poco, Poco, Pococan. Hii. Kocaman bir sarılık var bana. Tamam.
Yırtamamışım. Ultim de son anda dolmuştu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.